Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün gençlikten bahsedeceğiz. Bu MHP gençliği mi, ülkücü gençlik mi, AKP'nin gençliği mi? Bütün bu olaylarda yıllardır Adalet Partisi gençliği mi, eski partiler olarak CHP gençliği mi? Şimdi ayrı bir gençlik oluşuyor Türkiye'de. Bunun farkında değiliz. Bunları bir takım olaylar olduğunda işte bunlar ülkücüler mi, bunlar akıncılar mı diye hep yorumlar yapıyoruz. Oysa başka bir gençlik var. O gençlik derin devletin hazırladığı bir gençlik. Derin devletin yetiştirdiği, sonra kendi bünyesine aldı. Bu gençliği değişik partilerin içerisine gömebiliyorlar. Onların içine koyabiliyorlar. Yani onların da kendilerine göre bir takım siyasi yaklaşımları var. Siyasi görüşlerinden çok siyasi yaklaşımları var. Ona göre bir takım şeyler yapıyorlar. Ama esasında bu gençlik derin devletin gençliği. Nedir? Yani ülkü ocakları Suriye'ye gençlerini yollamıyor. Ya da akıncılar Suriye'ye gençlerini yollamıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. 70 öncesine bakarsak, 70'lere bakarsak, yani 60-70 dönemi arasına bakarsak ülkücüler hemen hemen yok. Çok azlar. En bilinen olay olarak işte 70 darbesine gelmeden, 12 Mart darbesine gelmeden işte Kanlı Pazar vardır, 15-16 Haziran olayları vardır, işte Amerikan filosunun gelmesi ve onları protesto eylemleri vardır. Buna benzer eylemler var. Orada akıncıları görüyoruz. Akıncılardaki isimler kimler o zaman? İşte Abdullah Gül var, önemli isim olarak. Daha sonra meclis başkanlığı yapmış kişi var. Kanlı Pazar'da mesela onların ciddi bir eylem planı var. 70'lerden sonra Akıncıların benim bildiğim Kahramanmaraş olayları haricinde çok fazla bir basında görmüyoruz kendilerini. Yani bu tip eylemlerde. Kahramanmaraş olayları şöyle, daha önce anlatmıştım ama yine anlatayım. Sabah gazeteye geldiğimde Günaydın Gazetesi'ne Mela Aşık bir arabaya atlayıp hemen Fatih'teki bir camiye gidip duvarının fotoğrafını çekmemi istemişti. Henüz Kahramanmaraş olayları o büyük noktasına gelmemişti. Yani bir takım olaylar başlamıştı, işte tekil ya da iki kişinin öldürülmesi falan filan ama o büyük katliam başlamamıştı. Taksiye atlayıp o Günaydın Gazetesi'nin devamlı çalıştığı bir şirket bizi götürürdü. Ondan gittim o camiye. Duvarda şöyle bir yazı vardı. Kahramanmaraş'ın intikamını alacağız Akıncılar. Dediğim gibi olay daha o büyük noktaya gelmemişti. Sokaklarda Aleviler öldürülmüyordu. Ama bunlar hazırlıklarını önceden yapmışlar. O şekilde başlamıştı. Şimdi bunların hepsine baktığımızda birkaç isim sivriliyor. O isimleri sonra siyaset sahnesinde de görüyoruz. O isimleri ne tür yanlışlıklar yapılırsa yapılsın o derin devleti savunur noktada görüyoruz. Bunlar bazen parti başkanı oluyorlar, bazen Milletvekili oluyorlar, bazen başka noktaya geliyorlar ama mutlaka bir kendilerine göre önemli noktaya geliyorlar. Onun dışında 70-80 arası akıncıların bir pek fazla eylemi yok. Şimdi derin devlet niye bu insanları yetiştiriyor? Bu insanları yetiştiriyor çünkü Türkiye bunlara bu tip eylemlerde öncülük edecek bir takım liderlere ihtiyacı var. Bu takım bunun gibi silahlı eylemleri öncü edecek insanları parti içinde yetiştiremezsiniz. Bu hem kolay bir şey değil hem de parti açısından da hoş bir durum değil. O yüzden bu tip silahlı eylemlere katılacak insanları derin devlet tarafından yetiştirirsiniz. Ve bunların eylemlerini başladığı anda işte o partilerin gençlik kolları ve bir takım bilinçsiz insanları bunların arkasından tuzluklarla giderler. Çünkü o tuzlamak istedikleri hıyar bu derin devletin yetiştirdiği gençliğin elindeki hıyardır. Yani onlar taşırlar bu hıyarı. Şimdi bu İzmir'de olan olaydaki de aynı şekilde. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içindeki bir genci Suriye'ye militan yetiştirmek amacıyla gönderemezsiniz. Bu kişiyi derin devlet gönderir, bulur bir şekilde mahallenin lümpen ve kabadayı olmak isteyen insanını seçer. Onu bir şekilde gönderir. Bunların içinde kendilerine göre biraz daha düzgün olanları varsa bunlar ileride milletvekili ya da parti başkanı olurlar işte. Muhsin Yazıcıoğlu ya da Devlet Bahçeli gibi insanlar. Alaaddin Çakıcı gibi olanlar da mafya olurlar. Bunların esasında partiden çok derin devlete, devletin o pis ilişkilerine bağlıdırlar. Öyle bir zaman gelir ki o yapması gerekenden dolayı partisi adına fedakarlık eder. Ama devlet adına hiçbir zaman fedakarlık etmez. Yani devlet adına fedakarlık etmez derken taviz vermez. Ona derin devlet ne yapması gerektiğini söylediyse onu yapar. İşte zamanı gelir, tüm kendi arkadaşları ülkü ocaklarından idamla yargılanırken, kimileri idam edilirken o derin devletin yetiştirdiği bir kişi olduğu için işte Asala'ya karşı mücadele adına yurt dışına gönderilir, ödüllendirilir. Orada bir takım pis ilişkilere de girerek işte uyuşturucudan daha pis yatar falan filan. Sonra yargılanırmış gibi yapılır ama gelir atıyorum bir spor kulübünün başkanı seçilir. Tekrar ona bir ünvan verilmiş olur. Bunu öyle 12 Eylül sonrası çok gördük. Hangi cinayet işlerine karışmış insan varsa birdenbire Malatya Spor mesela onların başkanlıklarıyla geçti. Bu sadece bu 80 sonrası olan bir olay değil. 80 öncesinde, 70 öncesindeki olaylara baktığımızda da bu derin devletin insanları bu şekilde yetiştirilmişti. İşte Hüseyin Üzmez, Ahmet Emin Yalman'ı tokatlamakla görevlendirilmiş. O zaman bu yeterli görülmüş ama Ahmet Emin Yalman'ın hiçbir zaman hangi partiyi tam desteklediği belli olmamıştır. Çünkü gerektiğinde MHP'nin saçmalıklarını, gerektiğinde Milli Selamet Partisi'nin o dönemine göre saçmalıklarını desteklemiş. İşte sonradan işte ne bileyim ben Recep Tayyip Erdoğan desteklemiştir. O yüzden şu anda MHP ile AKP böyle bütünleşmiş gibi gözüküyor. Çünkü ilginç bir noktaya geldi. Akıncılar grubu milliyetçilikten çok dine önem verirken, ülkücüler de Turancılık üzerinden, milliyetçilik üzerinden giderken, işte o Türk İslam sentezinde tam uyuşamadıkları için Büyük Birlik Partisi'yle Muhsin Yazıcıoğlu'yla ayrıldılar. Sonradan iki tarafta iki değişik görüşün, yani iki ayrı görüşün birbirine yarayacağını fark edip sanki aynıymış gibi hareket etmeye başladılar. Şu anda AKP'nin gençlik kollarıyla Ülkü Ocakları arasında bir fark olmadığını görüyoruz esasında. Neden? Çünkü iki tarafa da çok ciddi bir şekilde derin devlet elemanlarını sokmuş. Gerektiğinde hem İslamcı hem de milliyetçi bir noktaya, milliyetçiliği ikisine de yaymış bir durumdalar. Şu anda 80'lerden sonra sadece milliyetçilik, hatta ırkçılık noktasında kalan ülkücü gençlik şu anda hem din hem ırkçılık üzerinden gidiyor. Aynı şekilde milliyetçilikle çok fazla bir alakası olmayan işte AKP gençlik ya da dinci gençliğin bir kısmı da o noktada birleşmiş durumda. Fakat bu birbirlerinin görüşlerini çaldıkları için esasında kendi aralarında çok ciddi bir çatışma var. Yani bu pek bir yansımasa da ciddi bir sorun. Çünkü oylarının birbirlerinin ilk başta birleştiklerinde ya da o ittifakı kurduklarında iki tarafın da işine gelecekmiş gibi gözüken şey şu anda iki tarafı da rahatsız ediyor. Çünkü iki taraf da şunu söylüyor tabanda. Bırak benim görüşümü ben savunayım tartışması var. Son aldığı kararlarla AKP hükümeti çok ciddi bir ırkçı parti noktasına geldi ama bu bugüne kadar hep MHP tarafından yapılan çıkışları, nasıl söyleyeyim size, yani onlarınkini çaldılar. Çaldıkları için tabanda şöyle bir şey var. Yani bunun esası burada kardeşim bize yaramıyor diye rahatsız olan bir şey var. Bırakın işte mesela Kürt meselesinde AKP'nin çok ciddi bir inanan İslami kesimden Kürt tabanı vardı. Bu yok oldu çünkü o AKP MHP'nin o ırkçı siyasetinde üstlenmeye çalıştı. Bu ilk başta dediğim gibi işte ilk ittifakta %52'lere, %53'lere, %54'lere bazı seçimlere göre değişen şekilde geldi ama ondan sonra kendisinin olmadığı için bu tepkiler gözükmeye başladı. Şimdi buradan şöyle bir şey çıktı. Hep tartışılan bir şey var. İşte bir kararsızlar noktasına geldi Türkiye. Kararsızlardan şöyle söyleniyor. Niye AKP'den ve MHP'den bu kadar oy gidiyor da bu muhalefete yansımıyor? Bu yanlış bir şey esasında. İki türlü yanlış. Bir, AKP'den giden oylar ya da MHP'den giden oylar CHP'ye gelmez. Gelmemesi de gerekiyor zaten. Kolay bir şey değil insanların birdenbire dindar bir görüşten, ırkçı bir görüşten sosyal demokrat görüşe kayması o kadar kolay bir şey değil. Mantıklı, hatta sağlıklı bir şey de değil. O yüzden AKP'den atıyorum 8 puan gittiğinde bu 8 puanın 6'sı, 5'i, 4'ü, 3'ü CHP'ye gelmez. Geldiği zaman bu CHP'de bir sıkıntı başlar esasında. Aynı AKP ve MHP'de olduğu gibi. AKP gibi bir partiden ayrılan kesim AKP'ye yakın başka bir parti arar. Esasında kararsız değildir. Bunlardan bir tanesine mutlaka oy verecektir. İşte bu da Gelecek Partisi olabilir, Deva Partisi olabilir, İYİ Partisi olabilir. MHP'den de aynı şekilde. Bunların arasında bölüşecektir. Burada kararsız diye AKP'nin ve MHP'nin çok sevindiği grup esasında o seçimde bu üç partiden birine verecek. O yüzden bu seçim anketleri yapılıyor. Seçim olduğunda bu üç partinin oy oranının anketlerin çok dışında ama azında ama çoğunda farklı çıkacağını göreceğiz. CHP'de çok fazla bir değişiklik olmayacak. Çünkü CHP bunlardan çok ciddi bir oy almaz. %0,5 alabilir. Böyle bir işte liberal kesim, işte Adalet Partisi, eski Demokrat Partisi'nin de ilk kuruluşundaki o liberal kesim bir kısmı CHP'ye kalıcı değil, geçici olarak bir oy verebilir. Aynı Bülent Ecevit'in işte %40'ları geçtiği dönemdeki bir geçici oy vermek gibi. Çünkü Türkiye seçim tarihine baktığımızda %8'lere kadar düşmüş bir sol oy olduğunu görüyoruz. Hiçbir zaman %35'i geçmemiş bu oy. Şimdi CHP'nin oyu düştü dediğimizde geçmişe kıyasla burada da bir yanılgı var. Çünkü CHP'nin Doğu ve Güneydoğu'da aldığı oyları biliyoruz.
80 öncesi. Oradan çıkarttığı milletvekillerini biliyoruz. O taban şu anda olduğu gibi HDP'de. CHP'nin oylarını ya da sol oyları dediğiniz zaman Türkiye'de %25 değil %35 olarak hesaplamak lazım. Yani Kürtlerin oyları, CHP'nin oyları ve sosyalistlerin, devrimcilerin oylarını. %35'den 38 arası giden bir oylar. Bu şey olabilir mi? İktidar olabilir mi tek başına? Tek başına şöyle bir iktidar olabilir. Beraber seçime katılırlarsa tek başına iktidar olabilir. Bu seçimde diyelim ki CHP şöyle bir karar, HDP kapatıldı diyelim ki. HDP tarafı hiçbir bağlantı beklemeden demokrasi adına şöyle bir şey yaparsa, işte biz CHP'yi destekliyoruz, bitti. İşte milletvekili istemiyoruz, şu istemiyoruz, bu istemiyoruz. İşte CHP de buna karşı duyarlı davranıp evet dediği anda o ittifak ciddi bir şekilde %40'a yaklaşabilir ve tek başına iktidara gelebilir. Bu HDP için ya da Kürtler ve sosyalistler için ne olur? Bir dönem milletvekilleri olmaz ya da kendilerine yakın çok milletvekili olur. Kendi görüşlerine yakın çok milletvekili olur ama mecliste olmazlar. Ancak bu şekilde. O yüzden CHP orada niye oy almıyor şeyi yanlış bir mantık. Çünkü o oy sağ partilere kaymadı. O oy gene sol olarak ve orada direniş olarak, orada isyan olarak duruyor. Böyle bir birleşimle ciddi bir şey olabilir, iktidar olabilir. Şimdi gençlikten geliyoruz işte. Bu gençlik bildiğimiz gençliğin dışında bir yıllardır, on yıllardır gençlik yetiştiriliyor. Bu yetiştirilen gençlik, devlet tarafından yetiştirilen gençlik değişik partilere dağıtılıyor. Şimdi baktığımızda işte bu İzmir'deki katliamı yapan, oradaki genç kadını öldüren kişiye Adalet Partisi döneminde AKP döneminde işte ne bileyim ben Sağlık Bakanlığı'na alınmış. Sağlık Bakanlığı'na alan onu AKP değil. Onu Sağlık Bakanlığı'na yerleştiren derin devlet. Bunları belli bir takım yerlere yerleştiriyorlar ve ona göre dağıtıyorlar. O yüzden buradan bu AKP tandanslı birisi ya da MHP tandanslı ülkücü falan aramayın. Ülkü ocaklarına kayıt olsalar bile bence bu silahlı külahlı kesimi orada aramayın. Şey için de aynı şey işte. Boğaz'da askerlerin kafasını kesenler için de. Bunların esasında partileri yok. Bunlar derin devletin beyinleri yıkanmış, ciddi bir şekilde siyasi görüşü olmayan ama din ve milliyetçilik üzerine şartlanmış kişiler. Konuşmalarından hangisine yakın gibi gözüküyorsa O şekilde siyasi partiye yaklaştırabiliriz ama bu doğru bir şey olmaz. Bunun örneğini kimde gördük? Mehmet Ali Ağca'da gördük. Mehmet Ali Ağca tamam ülkücülerle görüşüyordu, ülkü ocaklarına gidiyordu. Hatta bir arada üye de olmuştu. Ama Mehmet Ali Ağca'yı mahkemede dinlediğiniz zaman ya da işte bir söyleşi yaptığınız zaman normal bir ülkücüyle konuştuğunuz gibi konuşmadığını, yani onun anlattıkları gibi birisi olmadığını görüyorsun. Ya da ne bileyim ben canımız sıkılıyordu, gidip komünist öldürüyorduk diyen Veli Can Oduncu 80'lerin muhteşem katillerinden bir tanesi ve bunlara işte 17 yaş altı kişiler, onlara cinayet işletmişler ki çok büyük cezalar almasınlar diye. Bunların hepsi bir derin devlet taktiği. Parti başkanlarına baktığımızda da aynı şeyi görüyoruz. İşte Alparslan Türkeş'i görüyoruz. Alparslan Türkeş Turancılık üzerine ciddi eğitimlerden geçiyor. Üsteğmenken hapis cezası alıyor. Sonra işte Ankara Bir Nolu Sıkıyönetim Mahkemesi ceza veriyor buna. Hapse giriyor. O sırada Ankara 2 Nolu Sıkıyönetim Mahkemesi ırkçılığın ve Türkçülüğün suç olmadığına karar veriyor. Irkçılığın suç olmadığına karar veriyor. Dikkat edin. Hapisten çıkartıyor ve Amerika'ya eğitime gönderiyor. Ne eğitimine? Kontrgerilla eğitimine ilk defa Alparslan Türkeş alıyor ve geliyor buradaki kontrgerilla eğitim okulunun başına geçiyor. O insan işte MHP'nin başına geçiyor. Nedir bu? Derin devletin kontrgerilla şube başkanı gibi birisi esasında. Bunun bir de partisi olması lazım diyor. Onun gençliğine biz bir takım insanlar yetiştirmemiz lazım. Çünkü derin devletin yetiştirdiği insanı nerede konumlandıracak? Onun bir oyuncağı olması lazım parti gibi. Parti gibi kendi sesini duyurabileceği bir yer olması lazım. Güvenebileceği bir bakan olması lazım. O yüzden bu kişileri hep aynı bakanlarla fotoğraflı bir şekilde görüyoruz. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bakanı Süleyman Soylu'yla görüyoruz. Ama ülkücü işaretleri hepsinde. AKP'nin o dört parmak işareti çok azında var mesela. Peki Süleyman Soylu'yla konuşmalarını dinlediğinizde, yaptıklarını dinlediğinizde ilk kurulmuş AKP'yi bir gözünüzde canlandırın. Bir AKP'li gibi mi davranıyor? Hayır. O da derin devletin bir elemanı olarak derin devletin emri MHP gibi de konuşmuyor. İlginç bir şey. Mesela MHP, Devlet Bahçeli sonrası MHP başkan olur mu tartışmalarına en çok kızan kesim MHP'nin ileri gelenleri. Böyle bir şey olamaz diyorlar. Neden bunu söylüyorlar? Çünkü çok kör kör gözün parmağına gir, parmağın gözüne gir bir derin devlet adamı Süleyman Soylu. Bu kadarını kaldıramayız diyorlar. Çünkü Devlet Bahçeli ilk MHP'nin başına gelirken de bu tartışma yaşanıyor. Hatta Alparslan Türkeş'in sağlığında yaşanıyor. Alparslan Türkeş'in kendisine söylüyorlar ya bu MİT'in adamı diye. O da madem öyle biliyoruz bunu. Şimdi başka birini gönderecekler ama biz onun kim olduğunu bilmeyeceğiz diye cevap veriyor. Burada ikinci şey esasında bunu da anlatmak istiyordum, es geçtim. Bu elemanları bana göre, tabii bunların hepsi benim görüşüm, benim tezim. MİT de yetiştirmiyor. MİT'e de derin devlet yetiştirip sokuyor bu elemanları. Bunları da sen al içine diye. Tam maaşlı MİT elemanı oluyorlar mı olmuyorlar mı bilemiyorum. Ama MİT'in kullanımlı ve kullanışlı, hatta kullanışlı elemanları oluyorlar. İşte gerekirse Cumhuriyet Gazetesi'ni yak diyorsun. Onun MİT'le bağlantısını görüyorsun. Ama işte MİT'ten maaş alıyor mu dediğinde bu MİT'ten dediğimiz adamların hiçbir tanesinin maaşlarını görmüyorsun. Nereden görüyorsun? İşte ne bileyim ben İmar Bakanlığı'ndan, yok Sağlık Bakanlığı'ndan, yok şu bakanlığından, bu bakanlığından. Derin devletin yerleştirdiği çok ciddi bir hemen hemen bütün partilere, istisnasız bütün partilere ve daha çok sağ partilere yerleştirdiği bir gençlik var. İşte ben buna partilerin gençlik kolları dışında derin devlet gençlik kolları diyorum. Ve bu dönem bu derin devlet gençlik kolları sanki sayı olarak ciddi bir kalabalık oldular. Bunların içerisinde işte Sadat'ın yetiştirdikleri var. Bunların içerisinde Ergenekon grubunun yetiştirdikleri var. Bunların içerisinde Orhan, soyadını şimdi unuttum, Erdoğan'ın dünürü, onların yetiştirdikleri var. İşte darbe olursa Sayın Reisi Cumhurumuzu koruyacağız diye 15 sonrası kurulan bir grup var. Varoğlu var. Bunlar her yerde bir takım eylemleri planlıyorlar bu dönemde. Çünkü tahminimizden kalabalık. IŞİD'in uyuyan hücreleri var Türkiye'de ve bir takım tarikatların içine girmiş ciddi bir derin devlet gençliği var. Çünkü daha önce hiçbir tarikatta, işte atıyorum 60'larda 70'lerde tarikatların eylemlerini görmezdiniz. Tarikatlar Türkiye'de hangi partiyi destekleyecek diye konuşulurdu. Tarikatların işte şu eylemi destekliyormuş, arkasında şu var mı falan diye bir takım şeyler olmazdı. Belki yapılıyordu, çok azdı ama derin devlet şimdi çok ciddi bir eleman yetiştirdi. Bu neyin korkusu, neden olmuş olabilir diye düşündüğümde benim aklıma şu geliyor tabii. Daha önce seçimlere bağımsız olarak katılan ya da işte bir dönem SHP ile meclise giren Kürtlerin ve sosyalistlerin artık kendilerini ciddi bir şekilde bu halka kanıtladığını ve %10 gibi çok ciddi yüksek bir baraja rağmen mecliste her zaman ciddi bir rakam olarak 3. parti olarak var olacaklarını kanıtladıklarından sonra derin devlet gençlik ocakları daha çoğalmaya başladı. Derin devlet burada kendisini ciddi bir savaşacak ekip oluşturmaya başladı. O yüzden dikkat edin, bu 2000 sonrası buna benzer, işte İzmir'deki olaya benzer eylemler 80 öncesinde yok. Yani kimse bir parti basmamış mesela. İki taraf için de geçerli, sol içinde sağ içinde. Uzaktan taranmış ama içeri girip bu kadar rahat insan öldürme yok. Bu eğitimli artık, yani bu son nokta. Bunu şehir gerillalığını yapabilecek şekilde gayet rahat geliyor böyle. Önceden orada hiç korkusuzca atıyorum 2 ay, atıyorum 3 ay, yani ne kadar yaptıysa işte İngilizce kursuna gidip orayı nasıl tarayacağını bütün planlarını yapıyor ve gayet sakinleşmiş bir şekilde şimdi içim rahatladı, beni serbest bırakın diyebilecek kadar da kendine bir güven aşılanmış durumda. Bu eylemler yoktu. Şimdi biz unutuyoruz. Ankara merkez HDP'nin basıldığını unutmayalım. Yakılmaya çalışıldığını bütün binanın unutmayalım. Bu işte ancak bir kontrgerilla ekibin hazırladığı birisi tarafından yapılabilir. Bunu çok inançlı, çok milliyetçi herhangi bir ülkü ocaklıya ya da akıncıya, işte çok dindar, dinci bir akıncıya yaptıramazsınız. Bu ancak kontrgerilla eğitimi alan ya da IŞİD eğitimi alan, ne bileyim ben El Nusra eğitimi alan birisi tarafından yapılabilir. Bundan sonra olacak eylemlerde de olaya böyle bakın diyorum. Burada AKP gençliğini ya da ülkücü gençliği toptan masumlaştırmaya çalışmıyorum. Çünkü dediğim gibi onlar elinde tuzluk, derin devlet gençliğini elinde hıyar tutan o derin devlet ocaklarını tuzlamak için hazır bekliyorlar. O hiç şeyi yok. Tabii derin devlet bunu yaparken frenleyemiyor. Frenleyemediği olaylardan bir tanesi 6-7 Eylül'dür. Bu kararı aldığında bu kadar facia bir sonuçlanacağını biliyor muydu ya da istiyor muydu onu bilmiyorum. Kahramanmaraş böyle bir faciayla sonuçlanacağını hesaplamış mıydı, istemiş miydi bilmiyorum. Çünkü o tuzu tutanlar ya da tuzlu tutanlar, onlar işte frenlenemiyor. Bunun bir örneği de Sivas Madımak'tır. İşte orada Şeytan Aziz diye saldırıp bu kadar otel yakma noktasına gideceğini hesaplamış mıydı derin devlet bilemiyorum. Böyle olaylarda frenlemek için tabanın da biraz Siyasi eğitimi, işte ne bileyim ben biraz ahlaki eğitim falan olması gerekiyor. Ama o kesimde yok, o tabanda yok bu. Evet, bayağı çenem düştü programda çünkü bu çok önemli. Bunu bundan sonra çok sık kullanacağım. Derin Devlet Gençlik Ocakları diye bir isim koydum adına. Bundan sonra çok ortaya çıkacaklar diye düşünüyorum. Umarım çıkmazlar. Ama bilhassa bu Ergenekon'un tekrar defterden, siyasetten silinme çabası burayı biraz daha karıştıracak gibi gözüküyor. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere.